Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulubina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve bihi nesta'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi isnâşere şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arda minha arba'atun hurum zâliket dinil kayyum. Felâ tazlimû fîhinne enfusekum ve qâtilul müşrikîne kâfeten kemâ yukâtilunekum kâfe ve alemu ennallâhe ma'al muttaqîn. Sadakallâhul azîm. Evet, çok kıymetli ve saygıdeğer dinleyen kardeşlerimiz, İnşallah Teala an itibariyle 1 Muharrem 1442 yılına girmiş bulunmaktayız. Rabbim Celle Celaluhu geçmiş yıllarda işlemiş olduğumuz günahları affetmesini Rabbimizden Celle Celaluhu niyaz ediyor ve önümüzdeki senelerde hayırlı ameller işlememizi yine Mevla Teala Hazretlerinden istiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bir Müslümanın değil de bir Hristiyanın, Yahudinin, bir putperestin yılı değişmiş olsaydı herkes bunun farkında olurdu. Hatta maalesef Müslümanlar dahi onlara uyar olurlardı. Hristiyanların yılbaşısı değiştiği vakitte dükkanlara yansıyor, çam ağaçları, süslemeleri, yiyecek içecek satışlarının artışları, birbirlerini kutlamalar, hediyeler vesaire şeylerle Hristiyan alemi kendi yılbaşılarının bu batıl inançlarını bütün dünyaya yaymışlar ve bunu kutlayarak bütün insanları kendi peşlerine götürmekteler. Hatta Müslümanlar dahi onlara uyarak maalesef ki maalesef onların yılbaşlarını kutlamak içerisindeler. Yani şu an 1 Ocak olmuş olsaydı veya 31 Aralık olmuş olsaydı herkes şu an bunun farkında olurdu. Ama şu an 1 Muharrem. Maalesef Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi Câel İslam'ı gariben feseudu kema bedeye. İslam garip geldi, garip olarak da dönecektir. Onun için şu an gariplik içerisindeyiz. Hiçbir kutlama yok, hiçbir sevinç yok, hiçbir farkındalık yok. Ne sokaklarda, ne caddelerde, ne evlerimizde, ne toplum yerlerinde sosyal olarak hiçbir aktivitemiz yok. Hiçbir kimse bu yeni yıla girmenin farkındalığında değil. Hiçbir kimse arkadaşlar yeni yılın farkına girdiğinde değil.
Ama buna ve lakin biz az dahi olsak bu farkındalığı yaşamak istiyoruz. Ve bununla alakalı ders yapmak istiyoruz. Bununla alakalı konuşmak istiyoruz inşallah Teala. Biliyorsunuz İmam-ı Rabbani Hazretleri Kuddise Sırruhu ölmek üzere olan bir komşusunun yanına gider. Kendisini çağırırlar. Derler ki bir komşun ölüm döşeğindedir. Ona bir gelseniz de imdat, yardım, dua etseniz. İmam-ı Rabbani Hazretleri gider. Bir teveccüh eder. Bakar ki kalbinde neredeyse iman nuru sönmek üzeredir. Ona çok dualar eder. Ama bir türlü o iman ateşi alevlenemez. İmam-ı Rabbani Hazretleri <clears throat> çok üzülür bu duruma. Evine gelir ve ertesi gün ölüm haberini alır. Kendisi tahayyürde kalır. Acaba komşusunun cenazesine gideyim mi, gitmeyeyim mi? Çünkü imanla mı gittiği ve imansız mı gittiği şüphesindedir İmam-ı Rabbani Hazretleri. Bir istihare yapar ki, istiharesinde denilir ki ey imam, cenazesine katılabilirsin. Çünkü imanını senin dua etmen sebebiyle biz bağışladık denilir. Ve Mevla Celle Celaluhu onun imanını bağışlar. Dolayısıyla arkadaşlar <clears throat> İmam-ı Rabbani Hazretleri o cenazeye katılır ve bunun sebebini sorar. Yani bu kardeşimiz ne yapıyordu ki ölüm döşeğinde çok zorlandı. Derler ki bu Hinduların her zaman yapmış olduğu bir kırmızı pilav bayramı var. O da onlara uyar, onlar gibi kırmızı pilav pişirir ve dağıtır. Yapmış olduğu iş sadece bu. Yani kafirlerin bayramına uymak, kafirlerin adetlerine uymak. Maalesef ki kafirlerin kutlamış olduğu yılbaşısına şu an Müslümanlar uyuyorlar. Yani birbirlerine hediyeler veriyorlar, o günü işte çerezler alıyorlar vesaire vesaire Hristiyan'a benzeyen fiiliyatlarla meşgul oluyorlar. Ama hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o da onlardan olur. Onların miladi takvimi başlıyor değil mi? Peki miladi takvim kimindir? Onların dedik. Bizim değildir miladi takvim arkadaşlar. Bizim takvimimiz hicri takvimdir. Hicri takvim ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o kadar zorluklarla, çilelerle çekmiş olduğu yolculukla başlar. Yani hicretle başlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Mekke'de çok büyük çileler çekti.
Habeşistan vesaire ülkelere muhacirler gönderdi. En sonunda hicret etme yurdu olarak Medine'yi tercih etti ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem topyekün Medine'ye hicret edip Medine'de bir devlet kurma kararı aldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkesi sırasıyla gönderdi. En sona Ebu Bekir radıyallahu anh'ı bıraktı kendisi arkadaş olarak. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh da biliyorsunuz o zorlu yolculukta Sevir'de müşrikler geldiler. Mağaranın başına kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i izlediler. Mağaranın başında durdular. Mevla Celle Celaluhu orada Hazreti Ebu Bekir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i korudu, muhafaza eyledi. O yolculuk o kadar meşakkatlerle yapıldı ve Medine'ye gelindi. Medine'ye gelinmesi neticesinde çok büyük fütuhatlar açıldı. Medine'deki Müslümanlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sahip çıktılar. Medine'de bir ilmi heyet kuruldu. Medrese kuruldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada ilmi heyetiyle çalışmalara başladı. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devlet kurdu. Yani bizim için tarihte en önemli olay demişler ki alimlerimiz ve Hazreti Ömer'in başlatmasıyla oluyor bu takvim. Bizim demişler tarihimiz, en büyük olayımız o zorlu yolculuk, yani hicret yolculuğuyla başlar ve bizim takvimimiz hicretle başlar demişler. Ve hicretle başlamış bizim takvimimiz ama hesap olarak hangi hesap alınmış? Allah'ın dediği hesap. Yani kameri ay hesabı. Biz ne dedik? Onların miladi hesabı dedik. Miladi takvim bizim değil. Ocak, Şubat, Mart takvimi, Nisan, Mayıs, şu an Ağustos'tayız. Bu takvim bizim değil arkadaşlar. Bu takvim kafirlerin takvimi. Bu bizim takvimimiz de Muharrem, Sefer, Rebiül Cemadül Evvel, Cemadül Ahir, Rebiül Evvel, Rebiül Ahir. Bu bizim Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zülkade, Zülhicce ayları bizim aylarımız. Yani tefsirde de yazıyor, diyor ki, yani bu tefsir 1000 yıllık bir tefsirdir arkadaşlar. Kameri aylar itibarıyledir. Allah Celle Celaluhu kameri ayları itibar alıyor bize bütün ibadetlerimizde. 354 gündür. Yani şemsi yıl 365 gün 6 saattir. Bunu aynı şekilde yazıyor zaten tefsir. Hani sanki yeni çıkarmışlar gibi bunu, hani Batılılar kendine mal ediyorlar ya, 1000 yıllık tefsirimizde bunlar yazıyor arkadaşlar. 365 gün 6 saat tabiri, 6 saat tabiri de yazıyor. Şemsi senenin, yani güneş yılının kameri yılında 11 gün eksik olduğu yine yazıyor. Ama bizim Takvimimiz kameri yıla göredir. Neden? Çünkü ayet-i kerimede diyor ki Estaizu billah İnne iddete şuhuri indallah. İnne muhakkak ki iddet sayı demek. İddetü şuhur, şuhur aylar demek. Ayların sayısı indallah, Allah katında nedir? İsna aşere 12'dir. Ama hangi 12'dir? Hangi 12'dir? Güneş yılına göre Ocak, Şubat, Mart, Nisan denilen 12. Hayır, o değil. Muharrem, Sefer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemadül Ala, Cemadül Ahir. Buna göre olan 12'dir arkadaşlar. Yani kameri ay hesabına göre olan 12'dir. Bu 12'dir Allah katında. Fi kitabillah. Allah'ın kitabında böyle yazılmıştır. Ne zamandan beri? Yevme halakas semavati vel arda. Yerleri ve göğü yarattığından beri hesap budur. Minha, onlardan da vardır diyor Mevla Celle Celaluhu. Erbaatun minha. Bu ayettir okuduğumuz arkadaşlar. Hurum. Erbaatun hurum. 4 tane haram ay vardır. 4 tane haram ay vardır. Şimdi işte bu haram aylardan bir tanesine gidiyoruz. Haramdan maksat hürmet gösterilmesi gereken aylar vardır. Muharrem ayı değil mi? Muharrem ayı, Recep, Zülkade, Zülhicce ve Muharrem ayları. Bunlar nedir arkadaşlar? Hürmet gösterilmesi gereken aylardır Allah katında. Yani sevapların kat kat yazıldığı, günahların kat kat yazıldığı. Mesela Allah Celle Celaluhu'nun haram olarak kılmış olduğu Haremeyn, yani Mekke ve Medine var. Mekan olarak harem kılmış olduğu. Ne demek harem kılmış olduğu? Yani ihtiram göstermek, yani hürmet göstermek. Oralarda işlenen sevaplar kat kat yazılıyor, günahlar da kat kat yazılıyor. Mekke, Medine'de. Mekke ve Medine'de harameyndir. Allah Celle Celaluhu'nun kutsal kılmış olduğu yerlerdir. Hürmet göstermiş olduğu yerlerdir. Haram ay, Muharrem ayı haram aydır. Hürmet göstermesi gereken aydır Muharrem ayı. Şu an ona giriyoruz inşallah Teala. Zâliket dinil kayyum. İşte dost doğru din, Allah'ın dini budur diyor Mevla Celle Celaluhu. Yani siz kalkıp da benim hesabımın üzerine başka bir hesap yapamazsınız. Namazlar, zekatlar, oruçlar, haçlar hepsi ve hepsi bu kameri ay hesabına göre yapılması gerekir. Zaten bundan sonraki ayet-i kerimenin başında da şöyle bir ifade var. İnnemen nesi ziyadetün ale küfri. Muhakkak ki ayla nesi demek ayların yerlerini değiştirmek demek. Muhakkak ki ayların yerlerini değiştirmek küfürde çok büyük haddi aşmaktır diyor. Yani kafirliğin nihai derecesidir. Müşrikler bazı haram aylarla Haram ayların yerlerini değiştirmeye çalışırlardı. Ya derlerdi ki işte <clears throat> zor geldi 3 tane haram ayın yan yana gelmesi. Bunların yerlerini değiştirelim. Safer ayını öne alalım gibi vesaire takvimlerde değişiklik yapmaya çalışırlardı. Bu takvimlerde yapılan değişiklik nedir arkadaşlar? Nesi diye tabir edilir. Allah Celle Celaluhu bunu küfürde zirveye ulaşmakla tabir ediyor. Ziyadetün alel küfür. Küfürde taşkınlık yapmaktır diyor Allah Celle Celaluhu. Takvimde değişiklik yapmayı. Yani demek ki bu takvimin önemi ne kadar önemli. Rabbim Celle Celaluhu tekrardan hakiki olarak hakikatimize dönmeyi ve hicri takvimi kullanmayı bizlere nasip eylesin. Evet, felâ tazlimû fîhinne. Bu aylarda nefislerinize zulmetmeyiniz. Niye? Çünkü bu aylarda sevaplar kat kat yazılır. Bu haram, hürmet göstermesi gereken aylarda günahlar da kat kat yazılır. Yani ne kadar insan sevap işlerse o kadar çok katlamış olur. <clears throat> Enfüseküm ve katilül müşrikine kâfeten kemâ yukâtilüküm kâfe ve alem ennallâhu ma'al müttekîn. Tabi bu hürmet aylarında istifade etmek isteyen, tabi Müslümanın boşluğundan istifade etmek isteyen her zaman bir topluluk bulunmuştur. O zaman da kafirler ve müşrikler haram aylarda zaten haram savaş yapmak caiz değildir diye ne yaparlardı? Müslümanlara saldırmaya çalışırlardı. Hani zaten bunlar haram hürmet gösteriyorlar, bizlerle savaşmazlar diye. Ama Allah Celle Celaluhu bizlere ruhsat veriyor. Diyor ki onlar sizinle savaşmaya başladıkları vakitte, yani onlar size topluca saldırdıkları vakitte ve katil müşrikine kâfine kemâ yukatim kâf. Onlar size nasıl topluca saldırırlar, siz de onlara topluca saldırın. Müsaadeyi veriyor Mevla Celle Celaluhu. Ve alem biliniz ki ennallâhu ma'al muttakin. Allah Celle Celaluhu muttaki, yani kendisinden sakınan kulları ile beraberdir. Evet, şu an arkadaşlar bu gece itibariyle Muharrem ayına girdik. Nedir bu Muharrem ayının özelliği? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den dinleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kal. Evet, an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildi ki, Ebi Hureyre'den rivayet edilen hadis-i şerifte Eftalü siyâme bâle şehri Ramadâne şehrullâhillezî tesûmûnehul Muharrem. Evet. Ted'ûnehul Muharrem. Oruç tutma bakımından Ramazan-ı Şerif'ten sonra en kıymetli ay sizin Muharrem diye isimlendirdiğiniz bu aydır. Bu Muharrem ayıdır. En kıymetli ay Muharrem ayıdır. Ve eftalü salatu ba'del fariza kıyamul leyl. Hadis-i şerifin devamında diyor ki farz namazlardan sonra da en kıymetli namaz gece kıldığınız teheccüd namazıdır. Mevlam hepimize ihsan eylesin. Evet.
Bir sahabe-i kiram sual ettiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, ahbirni bi şehrin esumuhu ba'de şehri Ramazan. Ramazan-ı Şerif'ten sonra hangi ayda oruç tutalım? En kıymetli ay hangisidir diye sordular. Kafekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İn kunte saimen şehran ba'de Ramazan fesumul Muharrem fe innehu şehrullah. Eğer oruç tutacaksan en kıymetli ay Ramazan-ı Şerif'ten sonra Muharrem'dir. Onda tut orucunu buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o Allah'ın ayıdır. Muharrem şehrullah'tır, Allah'ın ayıdır. Ve fihi yevmin taballahu fihi ala kavmin ve yetûbe ala aharin. O günde, o ayda öyle bir gün vardır ki Mevla Celle Celaluhu çok kavimleri ne yapmıştır? Tövbesini kabul etmiştir. Nedir o gün arkadaşlar? Tabii ki Aşura günü. Aşur biliyorsunuz 10 demektir. Yani Muharrem'in 10. günü Aşura günüdür. Kesinlikle Efendimiz Aleyhisselam en kuvvetli sünnetlerindendir. Ve iki gün olarak tutulur. Ya 9 ve 10. günler tutulur veya 10 ile 11. günler tutulur. Veya istersek ilk 10 günün tamamında da tutabiliriz. Ama bu orucu kaçırmamak için en önemli şey nedir arkadaşlar? En azından 2 gün tutmaktır. Çünkü Yahudilere ve Hristiyanlara benzememek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşure günü tutmuş. Eğer önümüzdeki sene ulaşırsam bir gün daha tutacağım demiştir. Ama önümüzdeki sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulaşamamıştır. Ulaşamasa da onun sözü geçerlidir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla Aşure'de en azından 2 gün oruç tutmak gereklidir. Ama ve lakin Muharrem ayında ne kadar çok oruç tutulursa o kadar çok karlıdır arkadaşlar. Evet. Şairin dediği gibi arkadaşlar, günler ve geceler, aylar, yıllar geçiyor. Ey diyor kardeşim diyor, uyan artık kendine gel. Bakınız ne kadar güzel söylemiş şair. Kata'te şuhurel ami lehven ve gafleten. Ey kardeşim, ey kardeşim diyor ki bana diyor, ey kardeşim bu seneler geçiyor ama diyor ve sen bu senelerin içerisindeki ayları gafletle geçiriyorsun. Değil mi arkadaşlar? Bir yıl daha geçti. Koca bir yıl daha geçti. وَلَمْ تَحْتَرِمْ ف۪ي مَا اَتَيْتَ الْمُحَرَّمَ. Muharrem geldi geçti geçen sene. Ona ne kadar hürmet gösterdin? فَلَا رَجَبًا وَافَيْتَ ف۪يهِ بِحَقِّهِ وَلَا سُمْتَ شَهْرَ الصَّوْمِ صَامًا مُتَمِّمًا.
Ki Recep ayı, onda da oruç tutmak çok kıymetli. Recep ayı da haram aylardan arkadaşlar. O geçti. Onda ne kadar oruç tuttun, onun hakkını, Recep ayının hakkını ne kadar verebildin? Ve la fi leyali aşri zilhiccetillezi mada kunte kavvamen ve la kunte muhrimen. Ey kardeşim diyor, daha yeni geçti Zilhicce'nin 10 gecesi. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ve leyalil aşr diye 10 geceye yemin etmiş olduğu gece daha yeni geçti. Kurban bayramından 10 gün bayramına kadar olan 10 gün. Yani bu 10 günün gecesi geceler olarak da en kıymetli gecelerdi. Bu geceleri de geçirdin. Bu geceler de bitti. Fehelleke en temhuz zunube bi abretin. Peki bu geçirmiş olduğun senenin aylarına, günlerine, gecelerine hiç pişmanlıkla, hasretle tövbe etmek istemez misin? Ve tebki aleyha hasreten ve tenemmümen. Pişmanlık duyup o geçen günlere ve gecelere ağlamak istemez misin? Öyleyse ve testek bilal ammel cedide bi tövbetin. Geçen geçti, geçeni geriye getiremiyoruz diyor şair. Öyleyse gelecek olan seneye güzel bir tövbeyle başla. Geçmişine tövbe et ama gelecek olan seneye çok güzel bir tövbeyle başla ki bir daha bugüne kadar geçirmiş ve kaçırmış olduğun senelerin, ayların, günlerin ve gecelerin pişmanlığını bir daha duymayasın. لَعَلَّكَ اَنْ تَمْحُوا بِهَا مَا تَقَدَّمَ. Eğer böyle ağlamakla, sızlamakla, tövbeyle meşgul olup yeni seneye güzel bir şekilde başlarsan umulur ki Mevla Celle Celaluhu senin günahlarını affedecektir. Ne kadar da güzel söylüyor değil mi? Şehrül harami mübarekün meymunun. İşte gelen bu şehri mübarek haram ayı, Muharrem ayı mübarek olsun, hayırlı olsun. Vessamu fîhe mudâhun mesnûnun. Bu ayda oruç tutmak kat kat yazılır ve aynı zamanda sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Ve sevabu saimihi li veçhi ilahihi fil huldi inde melikihi mahzunun. Bu ayda sırf rıza anillah, Allah veçi için, Allah'ın rızasını kazanmak için oruç tutan kişinin sevabı ebedi olan diyarda Allah Teala Hazretleri katında hazinelendirilmiştir. Ona hazırlanmıştır. Ya. Men yurid fel.
Fani. Evet, öyleyse ne yapalım diyor şair. Femen, her kim yurid, isterse, mülkel cinani, cennetlerin mülkünü isterse, fel yezer aynü tevani, ne yapsın arkadaşlar? Evet, en büyük bir hastalığı var insanın. İçimizde en büyük hastalığımız var. Nedir o hastalığımız? Tembellik hastalığıdır. O tembellik hastalığını alsın, atsın. Vel yekun fi zulmetil leyli ila nuril Kur'ani. Gecenin karanlığında kalksın ve Kur'an nuruna yapışsın. Onunla hemdem olsun. Vel yasıl samen bisamin. Orucuna orucunu katsın. Çok oruç tutsun yani. İnne hazel işe fanin. Çünkü bu yaşam geçicidir. İnnemel işu, ancak hakiki yaşam civarullahi fi daril emani, cennet diyarında, ahirette Allah'a komşu olmaktır. Allah'ı görmektir, Allah'ı gözetmektir. Rabbim Celle Celaluhu bu şairin de bizlere ifade ettiği gibi hakiki tövbeyle tövbemizi edip gelecek olan seneye en güzel bir şekilde bu seneye hazırlanmamızı nasip ve müyesser eylesin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve sahbihi meşayihine kâfe velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.